Toplam kırk bir il ve kırk beş seçim çevresinde yapılan ön seçim için oy kullanma hakkı bulunan yedi yüz altmış bin C H P üyesinin yaklaşık yüzde ellisi sandık başına gitti. bin beş yüz aday adayının yarıştığı seçimde üç yüz altmış yedi milletvekili adayının belirlenmesi için oy kullanıldı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu oyunu Ankara'da kullandı ancak İzmir ikinci bölgeden ön seçime katıldı. seksen rakibiyle yarışan Kılıçdaroğlu otuz iki binden fazla üyenin oyunu alarak birinci sıraya yerleşti. Kılıçdaroğlu'nun ardından Mustafa Balbay ikinci oldu. İzmir birinci bölgede ise en yüksek oyu Musa Çam aldı. Kılıçdaroğlu'nun kontenjan teklifini kabul etmeyerek ön seçime giren eski Genel Başkan Deniz Baykal, memleketi Antalya'da doksan altı adayla yarıştı. Niyazi Nefi Kara'nın birinci olduğu Antalya'da Baykal ikinci sırada kaldı. Deniz Baykal'ın oy pusulası fazla aday işaretlediği gerekçesiyle geçersiz sayıldı.
Yaptım, merak etme.
C H P'nin eski Genel Sekreteri Adnan Keskin Denizli'de listeye giremezken aynı ilde birinci ve üçüncü sıralara kadın adaylar yerleşti. Uşak'ta milletvekili Dilek Akagün Yılmaz liste dışı kaldı. Manisa'da halen milletvekili olan Özgür Özel sandıktan birinci çıktı. Bursa'da Ceyhun İrgil ilk sırayı alırken kadın aday Lale Karabıyık ikinci sıraya yerleşti. dört yüz dokuz aday adayının yarıştığı İstanbul'da ise birinci bölgede Mahmut Tanal, ikinci bölgede Aykut Erdoğdu, üçüncü bölgede de İlhan Cihaner ilk sırada yer aldı. İstanbul ikinci bölgede yarışa giren eski Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül beşinci sırada yer bulabildi. Ankara'da ise birinci bölgede ilk sırayı eski il başkanı Necati Yılmaz aldı. Milletvekili Aylin Nazlıaka ikinci oldu. Eski parti yöneticileri Önder Sav'la Hakkı Süha Okay ilk on dört sırada yer almadı. Ankara ikinci bölgede ise partinin Keçiören Belediye Başkan adayı Murat Emir ilk sırada seçildi.